Celali Tuning'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün yine farklı bir araç ile karşınızdayım. Aracımız Volkswagen Polo M K beş iki bin on dokuz sonrası, yani en yeni kasa iki bin yirmi bire kadar şu an en yeni kasa bu, daha değişmedi araç. Ee, neler yapacağız Volkswagen Polo aracımıza? Zaten detaylar vermiştik. Cam, işte kaputa, P P F koruma vesaire. Yan marşpiyerlerini uyguladık. R-Line yan marşpiyerlerini arkadaşlar. Yarın da altlarına plastik marşpiyer altı bıçak uygulaması yapacağız. Marşpiyerlerimiz bu şekilde birebir oturdu. Herhangi bir sorun yok. Aracın boya koduna göre boyanıp geldi. Montajını yaptık. Bantlar yarın sökülecek. Ee, asıl değişim olayı ön tarafta arkadaşlar. Farlarımız sarı. Normal halojen ampul, led xenon vesaire şudur budur yapmayacağız. Direkt orijinal R-Line'in B X xenon farlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Farlarını koyacağız. Hemen sizlere şöyle farı göstermek istiyorum. Bırak. Farlarımız bu şekilde arkadaşlar. Tayvan'dır. Birebir uyumlu. Söket sökete. Burada söketlerimiz. Şöyle şurada beyaz bir ledimiz yanıyor. Sinyallerde kayıyor bu led. Uzun kısa B X xenon arkadaşlar. Şimşek etkilidir ürün. Birebir uyumludur bu araç içindir. Zaten montaj aşaması basit. Multimedyalar gibi bunun detaylı montajını çekmeyeceğim. En son bitmiş halini sizlere paylaşacağım. iki adet burada vidamız var. Onu söküp soketini söküp direkt bunu takıyoruz. Çalışıyor. Herhangi bir kodlama vesaire bir şeye gerek yoktur. Başka neler yapacağız arkadaşlar? Led stoplarımız var. Yine aynı önler gibi arkadaşlar. Arkalar da led. Bu araca birebir uyumlu. Gördüğünüz gibi söket sökete. Bunları da arkalara uyum, e, uygulayacağız. Arkayı şimdiki halini sizlere göstermek istiyorum. Aracımızın arkadan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Normal bildiğimiz tombul ampul stopları o şekilde orijinal fabrika çıkışı stopları. Bunlar da yine ampullerindeki gibi led stop uygulaması yapacağız. Birebir uyumlu söket sökete arıza lambası yakmaz. E, oturmadığı yan kaydı vesaire öyle bir sorun olmaz arkadaşlar. Tayvan'dır ürünümüz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi montaj aşamasına geçiyorum. Montajını yapacağım. En son bitmiş halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar Polo aracımıza montajımızı bitirdik. Çok güzel birebir uyumlu söket sökete farlarımızı taktık. Hemen nasıl durduğunu merak ediyorsunuz. Başlayalım. Farları yakar mısın? Selamlamalı bir şekilde açılıyor. Üstten mavi loş bir ışığımız açılıyor arkadaşlar. Dörtlüyü yakar mısın?
Dörtlülerimiz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kısaları yakar mısın? Kısalarımız bu şekilde L E D'nin uygulaması yaptık. Muayeneden geçiyor. Bir yıl garantili. Uzun yapar mısın? Uzunlarımız şimşek etkili arkadaşlar. Bayağı karşı tarafı kör eder bu parlak ama ne yapalım, çok güzel duruyor. Hemen arka tarafı sizlere göstermek istiyorum. Ön bu şekilde birebir uyumlu. İki adet vidası vardı. Söktük, taktık, soketini taktık, çalıştı arkadaşlar. Arkalarımız gördüğünüz gibi. Freni bırak. Bu şekilde L E D arkadaşlar. Frene bas. Dörtlüyü yak. Geriden çıkar, dörtlüyü yak. Sinyallerimiz de kayar bir şekilde kayıyor. Dörtlüyü kapat, geri vitese tak. Geri vites sadece sağ tarafta çalışır arkadaşlar. O da gayet gür bir farklı bir beyaz. İşlemlerimiz bu kadardı. Siz de bir gün öncesinden bizlerden randevu alarak bu işlemlerin hepsini yaptırabilirsiniz. Volkswagen grubu, B M W grubu, Mercedes grubu, çoğu araç için elimizde mevcut bu ürünler. Orijinal birebir ürünler. Ee, tamamen kesme biçme yok. Aracınıza arızalanması yakacak bir durum gerektirmiyor, yakmıyor, herhangi bir sorun yok arkadaşlar. İstanbul Esenyurt'ta Temin kenarındayız. Celali Tuning on yıldır aynı noktada Esenyurt'ta üç şube ile hizmet veriyoruz arkadaşlar. Ee, başka demek istediğim, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Unutmadan bu ürünleri tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli ya da kredi kartına dört ila altı taksit arası vade farksız almadan gönderimini sağlıyoruz. Montajımız ücretsizdir. Kanalımıza abone olun. Bize kalın, hoşça kalın arkadaşlar.